Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden önce bakın yeni bir Instagram hesabı açtım ve buradaki hedefimiz bir yılda 1 milyon TL kazanmak. Linki açıklamalar kısmında olacak. Buradan takip edebilirsiniz. Bir yıl içerisinde yaptıklarımı ve nasıl 1 milyon TL kazanmaya çalıştığımı sizlerle paylaşacağım. Bunun dışında çok fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Dün sizlerle Raycoin'i paylaşıp ne demiştim? Bakın destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Sadece bir gün önce ardından Raycoin şu şekilde desteğimizi tutunarak ne kadar yükseldi? Tam %9 yükseldi sadece bir günde. Yine TIA'dan bahsetmiştik. Ne demiştik? Benim destek bölgelerinden değerlendirdiğimi tekrardan desteğe inerse alımın yapılabileceğini veyahut düşen trend kırılımıyla beraber de TIA Coin'in değerlendirilebileceğini söylemiştik. Şöyle baktığımız zaman TIA Coin ardından güzel bir şekilde yükselişe geçti ve ne kadar kazandırdı? %10. Bakın ben bugün fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bunun dışında hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin için dün ne demiştik? Düşen trend, yükselen trend muhtemelen yüksek ihtimalle düşen trendi kıracağını ve 44.000'e kadar geleceğini söylemiştik Bitcoin'in. Şu şekilde 44.400'e kadar geldi ki burada bir direncimiz vardı. Ardından şu anda bu bölgenin kırılımı gerçekleşmiş ve buradan tepki aldı. Artık bizim için hedef neresi? 47.000 bölgesi. Dün tam olarak dediğimiz şekilde gerçekleşti ve Bitcoin şu anda direncini de kırıyor. Görmüş olduğunuz gibi keza günlük grafiğe de baktığımız zaman şu anda tek yapması gereken şey Bitcoin'in bu 45.000 dolar üzerinde bir mum kapanışı gerçekleştirmesi. Mum kapanışıyla birlikte geleceği bölge 47.800-48.000 dolarlar olacaktır Bitcoin'in. Keza şu şekilde 4 saatlik grafikteki şeyimize baktığımız zaman, pivot rakamımıza baktığımız zaman pivot rakamımız kaçta? 42.000'de. Bu bölgenin üzerinde pozitif olduğumuzu söylemiştik ve bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek mum kapanışlarıyla beraber Bitcoin'in sırasıyla 44.000'e kadar geleceğinden bahsetmiştik ki aynen gerçekleşti. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok ki bununla beraber zaten çeşitli altcoin'ler de güzel bir şekilde yükseldi. Bunun dışında bugünkü altcoin'lere geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin STG. Daha doğrusu STG'den dün de bahsettik. Ne demiştik? Ya destek bölgelerinden ya da düşen trend kırılımıyla beraber değerlendirilebileceğini söylemiştik. Muhtemelen düşen trend kırılımıyla değerlendiremediğinizi düşünüyorum. Fakat şu an tekrardan bir alım fırsatı STG'de gerçekleşiyor. Düşen trend kırılımıyla öncelikle ne kadar yükselmiş? %9. Gayet güzel. Şu an tekrardan Yatay desteğimize retest diyor. Yatay desteğimiz kaçta? 0.53'te. Ben bu bölgelerden STG'yi değerlendiririm. Altına stop loss'umu koyarım ve yükselişi beklerim. Siz de STG'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında Storj Coin. Storj Coin'i bugün bakın Telegram grubundan sizlerle paylaşıp ne demişim burada? Desteğimize gelmesiyle beraber 0.6522'deki desteğe gelmesiyle beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim Storj Coin için. Ardından şu şekilde tıpkı bu arada Telegram grubunu tekrardan aktif olarak kullanmaya başladık. Açıklamalarda link olacak. Katılabilirsiniz buradan. Burada bu şekilde paylaşımlarımızı yapıyoruz. Storj Coin şu şekilde ne yaptı? Hemen baktığımız zaman tam olarak bahsettiğimiz desteğe indi, tepkisini aldı ve yükselişe başladı bile. %2 yükselmiş bile. Ki ben buradan alımımı gerçekleştirdim. Güzel bir şekilde yükselişine devam ediyor. Gerçekleşecek olan yükselişlerle beraber karımı alırım. Ha olur da tekrardan desteğimize inerse bu bölgelerden Storj Coin değerlendirilebilir. Tekrardan belirtiyorum. 0.6522 bölgesi Storj Coin için bir destek olarak çalışacaktır. Evet, asıl bizim desteğimiz 0.63'te olmasına rağmen ben bu bölgenin altına sarkacağını düşünmüyorum. Çünkü düşen trendimizi kırmış, retestini de yapmış. Bundan sonra muhtemelen yukarı yönlü bir hareket Storj Coin'de gerçekleşir. Bunun dışında bugün bakacağımız bir diğer coin TRB. TRB'ye baktığımız zaman düşen trend, yükselen trend, bir daralan üçgen formasyonumuz burada var. Hemen burada yatay bir desteğimiz var. Yatay desteğimiz 113 dolarda. Düşen trend kırılımıyla beraber veyahut buradaki yükselen trendimizin desteğinde trb coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. TRB'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Düşen trend kırılımıyla beraber geleceği bölge 122 dolarlar olacaktır ilk etapta ki burada %6'lık kar marjı var. Bu bölgenin kırılımı da gerçekleşirse 132 dolarlar kaçınılmaz olarak gelecektir TRB'de. TRB'yi de önümüzdeki süreçte bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bugün bakacağımız bir diğer coin Pepe. Pepe'de bakın dönüş sinyali geldi. Pepe'de dönüş sinyali geldi. Burası gerçekten çok ama çok önemli bir destek bölgesiydi Pepe Coin için, görmüş olduğunuz gibi. Buraya kadar geriledi. Burada sizlerle paylaşacaktım. Lakin emin olmak için bir tık daha bekleyeyim dedim ve şu anda dönüş sinyali netleşti diyebilirim. Şu şekilde bu bölgenin altına indi, ardından kırılımı gerçekleşmiş, retestini de yapmış. Desteğimiz kaçta? Sıfırları saymadan söylüyorum, 95 bölgesinde bu bölgelerden Pepe Coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Pepe'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmayın. Hedeflerimiz ilk etapta yine sıfırları saymadan söylüyorum 101 bölgesi. Sonrasında gerçekleşecek bölgede 107 bölgeleri. Ki baktığımız zaman %13'lük kar marjı Pepe Coin'de mevcut. Pepe'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Bunun dışında bugün son olarak Hook Coin'e bakalım. Hook Coin düşen trendimizi zorluyor. Hem düşen trendimiz hem de yatay direncimiz var. Bu bölgenin kırılımıyla beraber alım yapılabilir. Geçen de bahsetmiştik. Dirençte mal satılır, alınır dememiştik bakın.
Hook Coin Bitcoin'in yükselmesiyle beraber bu bölgeyi kıramadı. Lakin kırılımı gerçekleşirse ardından bir test Hook ne yapar? Yükselişe geçer. Bilginiz olsun. Hook Coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.